Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, dün akşam yapmış olduğumuz seans içindeki Yapı Kredi Bankası, Sabancı Holding, Şok Market, Tofaş ve Ford olmak üzere toplamda 5 hisse senedinin alış ve satış bölgelerini dünkü seans içinde belirlemiştik ve şu anda tekrar bunların üzerinden bir geçelim arkadaşlar. Öncelik olarak Yapı Kredi Bankası'nın 23.86 bölgesinden yukarı yönlü 25.18'e doğru hareket etmesini beklediğimizi söylemiştik. Nihayetinde gördüğünüz gibi 25.18'in üzerinde 25.52 bölgesine kadar öncelik olarak geldiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bunun üzerinde yapabileceği hareketlere de bakacak olursak da öncelikle 26.16 bölgesine doğru ilk gelecek olan direnç bölgemize doğru takip etmemiz doğru olacaktır. Fakat şurada 25.18 bölgesinin ise bizim için burada bir buranın altına sarkmalarda ise stop olmak daha doğru olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ilk hisse senedimiz buradaki vermiş olduğumuz hedef fiyatlarına ulaştığını görmüş olduk. Geçelim ikinci hisse senedimiz olan Sabancı Holding'e. Sabancı Holding'de ise 80.70'in üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü 86.80 bölgesine doğru hareket etmesini beklemiştik. Nihayetinde bakın bugün 87.20 bölgesine doğru hareket ettiğini de görmüş oluyoruz arkadaşlar. İkinci hissemizde burada al sat hisse senedinde ikinci hisse senedimizde burada hedefine ulaştığını görmüş oluyoruz. Buradan yukarı yönü devam edecek arkadaşlar olacak olur ise 86.80'in üzerine çıkacak olursa da yukarı yönlü öncelik olarak bekleyeceğimiz nokta ise 89.90 bölgesine doğru hareket etmesini bekleyebiliriz. Geçelim 3. hisse senedimiz olan Şok Market arkadaşlar. Şok Market'te 33.18'in üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü 37.14 bölgesine doğru hareket etmesini burada da bekleyebileceğimizi dünkü videoda açıklamıştık. Bugün ise bir tavan kapattığını da görebiliyoruz arkadaşlar. 36.76 bir kapanışımız var. Yukarıdaki hedef fiyatımıza bakacak olursak 37.14 bölgesi hala direnç konumunda olduğunu ve yarın için şahsım olarak tabii bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beklemiş olduğum nokta 37.14 bölgesini de test edebileceğini söylememiz şu an için mümkün olacaktır arkadaşlar. Buranın üzerindeki yukarı yönlü yani 37.14 bölgesinin üzerine atacak olursa da 40.88 bölgesine doğru hareket etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, geçelim dördüncü hisse senedimiz Alsat'taki dünkü yayınlamış olduğumuz videodaki Tofaş'a geçelim. Tofaş'ta 168.60'ın üzerindeki hareketleri ise bizim direnç olarak 174.30 bölgesine doğru hareket etmesini bekleyebileceğimizi söylemiştik. Nihayetinde 174.30'un üzerinde 180 olarak kapattığını ve seans içinde 180 lira 90 kuruşa kadar hareket etmiş olduğunu gördük. Şu an için buradaki hisse senedi olan Tofaş'ın da vermiş olduğumuz hedef fiyatına geldiğini söylemiş olalım. Şu anda 180 bölgesinin üzerinde 184.20 bölgesi ikinci direnç noktamız olduğunu da söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde ise 174.30'daki destek noktası olduğunu da söylememiz mümkün arkadaşlar. Geçelim son hisse senedimiz olan Ford Oto. Burası önemli arkadaşlar. Ne demiştik? Seans içinde 1040 bölgelerinde hareket etmişti ve 1035'in üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü 1111 bölgesine doğru hareket etmesini beklediğimi söylemiştim. Ve şu an için baktığımızda bugün seans içi yukarı yönlü yaptığı hareket 1077 bölgesine kadar hareket edip aşağıda 1020 bölgesine kadar da geri çekilmeler gördük. Fakat kapanışımız 1035 bölgesinin üzerinde 1044 olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, 1035 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıdaki hedef fiyatımız 1111 olduğunu söylemiş olalım. Evet, Alsat videosunun da bir sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.